Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yerdeki duvarların profillerini attık. Yani duvar yerlerimiz belli oldu. Size de aslında şöyle bir duvarlar oluşmadan, çerçevelerin hepsini kurmadan bir göstereyim istedim. Şöyle kamerayı çeviriyorum hemen. 10 metrekare bir adet balkon ön tarafta. Sağ taraftan önce burası balkon, burası da 3.15'e 3 metre gibi, yani 10 küsür metre, 9 küsür metre mutfak. Burası da bunun sürgülü kapı yeri, yani balkona çıkış. Bu tarafta koridor olacağı için burası çelik kapı olan kısım. Yani eve balkon kısmından girilmiş oluyor. Veranda kısmından. Bu şekilde bu çelik kapı yerinden de girdikten sonra sağ tarafta 5x4 yani 20 metrekare büyük bir salonumuz var. İdeal yani, büyük. Birçok çelik binada yakalayamadığımız bir ölçü yani. 20 metrekare salon iyi bir ölçü. Burası da 4x4 16 metrekare yatak odası. Burası da 2.70 x 170 banyo. Makine dahil, lavabo dolabı, duşakabin, klozet hepsi gayet rahat bir şekilde çok sıkışmadan yerleşebiliyor. Burası da 4x 315 yine çocuk odası. Yani 12 metrenin üzerinde çocuk odası olmuş oldu. Burası da yine mutfak. Plan bu şekilde arkadaşlar. Çerçeveleri oluşturmaya başladım. Tabii ki de bu duvarların şekilleri, kapı geçişleri belli olunca daha çok anlaşılır olacaktır. Bugünlük çalışmalarımıza bu şekilde devam ediyoruz. İşte şu direkleri kaldıracağım yine. Bu şekilde devam edeceğim yani kuruluma. Allah'a emanet olun. Görüşürüz yine.